Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl Vodafone'da geçerli hediye 5 GB'ye kadar internet alabileceğinizi göstereceğim. Eski kampanyadır, şu an tekrar oluyor. Herkeste olmuyor arkadaşlar, hemen videoya geçelim. İlk önce ekranda gördüğünüz Monay uygulamasını indiriyorsunuz. Link yorumlarda da mevcut. İndirdikten sonra kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduğunuzda otomatikman sizlere bir kart verecek. Bu kartı hiçbir yerde alışveriş yapmak için kullanamazsınız. Sadece kampanyadan yararlanmak için kullanacağız. Vodafone'dan hemen paketler kısmına geliyoruz arkadaşlar. Haftalık iletişim PES paketi ile bulup satın al kısmına basıyoruz. Bizden kart bilgileri istiyor. Monay'dan aldığınız kart bilgilerini giriyorsunuz, para olmasına gerek yok içinde. Burası çok önemli arkadaşlar, eğer ki doğrulama kısmında bu ekran gelmezse olmaz maalesef. Doğrulama kodunu yazdıktan sonra üstten Vodafone uygulamadan bildirim geliyor, bildirime basıyoruz. Ve bizi tabii yatıyor arkadaşlar, interneti hattımıza tanımlanıyor. Bazen 1 GB, bazen 3 GB veriyor, 5 GB'a kadar verebilir. 3 gün üst üste alabilirsiniz. İnternetiniz bittiğinde 3 günden sonra artık alamazsınız. Bugünlük bu kadar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.